Arkadaşlar merhaba. Sizlere şöyle epeydir hep videolarımda bahsettiğim Ankara'ya hazırladığım toplu kargomuzun yapmış olduğum e, ürünlerini şöyle bir daha göstermek istiyorum. Bakın burası şu an yapmış olduğum ve dört ayrı modeli de yapılacak, onların şu an elimde devam ediyorum. Bunların içinde neler var? Ha, şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Yaptığım her modelden ikişer tane yapıyorum. Arkadaşımızın iki tane çocuğu var. Ee, iki çocuğu içinde aynı modelden ayrı renklerden yapıyoruz ama bazı modellerimizi aynı renkten de yaptığımız oldu. Bakın iki tane ayrı e, cepli yeleğimiz. İki tane burada tığ işi yaptığım ayrı yeleğim. Buraya gelelim. Burada bakın şapkaları var. Şapkaları var. Yeleği var. Hırkası var. Bu bir sarı takım. Bunun tekrar mavi aynı şekilde şapkası, yeleği ve hırkası var. Ayrı bir grup olarak iki tane böyle tığ işi çalışması yeleğimiz var. Şu gruba geçelim. Burada iki tane ahududulu modeli olan kırmızı ve krem renginden yeleğimiz ve bunların yanına birer tane şapkası var. Şu gruba geldiğimizde iki tane ayrı turuncu oduncu modeli yeleğimiz ve patikleri var. Bakın burada. Bu gruba geldim mi? Burada da gene o aynı arkadaşımız için hazırladığım motifli yeleklerim var. Bunların açılımını da şöyle bir açayım, hadi bakalım. Biraz zor oluyor tek eliyle hem çekip hem yapmak. Bakın bu şekilde. Şu an iki rengini yaptım ama bu motifli yeleklerin iki tane daha ayrı ayrı renkten siparişi var. Onların da iplerini aldım ve yapacağım inşallah en kısa zamanda. Bunlar bu şekilde hazırlanıyor. Şu an yedinci grubu bitirdim ve sekizinci grup için devam ediyorum arkadaşlar. Elimde onları da hazırlamaya. Onlar da bittiği zaman tekrar sizlere ayrı bir video daha çekerim inşallah. Toplu kargomuzun toplu siparişleri hazır. Göndereceğiz inşallah en kısa zamanda.